Tekrar geçmiş olsun diyelim ünlü oyuncuya. Şimdi bir sürücünün sevgilisinin kullandığı elektrikli bisiklete çarptığını duyunca çılgına döndü. Hemen olay yerine koştu. Sürücüyle tartışmaya başladı ve bir anda kavgaya dönüştü ama araya girenler durdurdu kendisini. Ama onun öfkesi geçmedi. Sürücü tam uzaklaşmaya çalışırken herkesin gözü önünde sürücüyü bıçakladı.
SEVGİLİSİNE çarpan yaşlı sürücüyü acımasızca böyle bıçakladı. Görüntüler Adana'dan. Bu saldırıdan dakikalar önce otomobiliyle Baraj Yolu Caddesi'nde ilerleyen Mahmut Işık, otomobiliyle elektrikli bisiklet üzerindeki Gamze Yaren Dalgıç'a çarptı. Çevredekiler o çarpmayla yere düşen kızın hemen yardımına koştu. Hafif yaralanmıştı. Kendine gelir gelmez hemen sevgilisi Mustafa Kadirhan Şentekin'i arayıp kaza yerine çağırdı. Koşup gelen sevgilisi onu o halde görünce çıldırdı. Herkese ona çarpan sürücüyü sordu. Bulur bulmaz da dövdü. Çevredekiler araya girince sürücü uzaklaştı. Ama hıncını alamayan öfkeli sevgili kendisini tutanların elinden kurtulup bir kez daha saldırdı. Bu sefer cebinden bıçağını da çıkarmıştı. Kaçıp çaresizce yalvaran yaşlı adama acımayıp onu sol bacağından böyle bıçakladı. Dehşet sona erdiğinde bıçaklanan sürücü hemen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan öfkeli sevgilisi çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.